Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere antika ya da susma yapmadan e, iplik tutturmanın yöntemini anlatacağım. E, Instagram'da isteyen var mı diye anket yapmıştım. yüzde doksan sekiz oranında e, gösterilmesi e, istendiği için bu videoyu sizlere çekiyorum. İplik tutturmadan kastımı göstereyim öncelikle. Şu e, ajurlarda mesela köşe yapmadan, köşede olmayan ajurlar, mesela köşede olduğu zaman şöyle bunun arasına e, sıkıştırabiliyoruz iplikleri. Köşenin içine sıkıştırabiliyoruz. Herhangi bir problem olmuyor ama bu ortalarda olan e, boşluklarda buraya antika yapmadan, susma yapmadan bunu e, nasıl e, tutturuyoruz? Bunu göstereceğim. E, şimdi ön hazırlık olarak öncelikle tarif edeceğim. Sonra e, göstereceğim mantığını. Siz anlayacaksınız. Şimdi iç kısma kaç santimden ajur yapmak istiyorsanız yerini belirliyorsunuz. Benim mesela e, bu şu içerideki kenar, kenardaki kenardaki konuşamadım. Kenardaki ajurdan sonra altı santimden ajur başlattım ben. Bir de e, illa altı santim olması gerekmiyor. Bu e, deseninizin modelinize göre tabii ki. Hani çok içeride yapmayın, çok dışarıda da yapmayın. Bunu da dışarıya şey yapmayın. Mantıklı olarak, orantılı olarak siz onu göz kararı ayarlayın. Ayarladıktan sonra iplik çekeceğiz tabii ki. Şimdi bunu çevireyim ben size. Şurada hem yapayım hem anlatayım. Bu tarafı yapıyorum şimdi. İplik çekerken, iplikleri keserken şunu şöyle göstereyim, bakın daha iyi anlayacaksınız. Şuraları şöyle, buralarda ipliklerim var. Bunları uzun kestim. Şimdi yeri belirledim. altı santimden yeri belirledim. Şu şekilde yeri belirledikten sonra hemen modelin dibinden ipliği kesmedim. Biraz ortadan ipliği kestim. Çektim. Bakın kestiğim yer şurası zaten. Buradan kestim. Buraya kadar ipliğimi çektim. Bunu da geldim. altı santim buradan, altı santim buradan olacak şekilde ipliğimi çektim. Şurada iğnem vardı, düştü. Yerini belirledim tabii ki. Şimdi şunları şunları tutturmam gerekiyor. Bunları buradan kesersem zamanla bu kumaşım atar benim. Bunu engellemek için çok basit bir yöntem aslında. Bunu göstereceğim şimdi. İğneme, ben rahat görün diye biraz e, dibi kalın bir iğne kullanacağım ama siz ucu e, sivri, daha sivri olan bir iğne kullanırsanız daha rahat işlem yapacaksınız. Şimdi bunları şu şekilde iğneme geçireceğim inşallah. Bakalım.
Üç katlı bir ip olduğu için bu kumaşın ipi biraz geçirmesi zor oluyor. Ha bir de şunu söyleyeyim. Benim e, kumaşım yapı olarak biraz kalın bir kumaş. O yüzden e, bu yöntemi e, kullanabilirsiniz. Atmaz, tutturma yapacağım için atmaz ama yumuşak bir kumaşsa, kumaşınıza çok güvenmiyorsanız, hani atar e, düşünceniz varsa o zaman e, buraya antika, şuraya antika ya da e, susma yapabilirsiniz. Yapmanız gerekiyor. Kumaşınıza güvenmeniz gerekiyor. Benimki biraz sert kumaş olduğu için atma herhangi bir şekilde yapmayacak. Şimdi şu yönü çekmişim. Şöyle çevirelim. Şu yönü çektim. Şimdi ipliği iğneye taktım. Kumaşımın ipliğini iğneye taktım. İğneyi aşağıya geçiriyorum. Kumaşın tersini çeviriyorum yani. Bu şekilde tersini çeviriyorum. Şimdi burada biraz yaklaştırayım, inşallah böyle bir flulaşmadan algılayabilir. Şunu da şuradan çıkartalım. <clears throat> Şimdi şu şekilde tutuyorum. İsterseniz ben şimdi on tane iplik kestim. İsterseniz hepsini birden kestikten sonra tek tek tutturabilirsiniz. Ya da benim gibi tutturup iplik çekebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi kumaşın ipi var ya, şurada üç, şu kumaşın benim üç katlı bir ip. Kumaşın kendisi üç katlı. Bunun aralarından şu şekilde tek iplik alarak, tek iplik alarak bir, önündeki yatay ipin, yatay iplikten kastım. Şimdi anlatacağım. Şimdi bir atkı iplikleri var, bir çözgü iplikleri var. Atkı ipliklerinden, ende olan ipliklerden iğnemi geçiriyorum. Tek ipliğinden geçiriyorum. Bakın hiçbir şekilde e, ön tarafa çıkmıyor. Şu şekilde hiç ön tarafa çıkmıyor. Bu öteki tarafın ipliği. O karıştırmasın kafanızı. Şimdi sürekli gitmeyeceğim tabii ki. iki üç sefer gideceğim. Şöyle. Şu şekilde ipi tutturuyorum. Siz iğnenizin ucu sivri olan bir iğne kullanın. Ben şimdi rahat e, geniş delikli başka iğnem olmadığı için bununla yapıyorum. Bu şekilde tutturdum ve bunu kesiyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi birinci ipliğimi tutturdum. Bu şekilde tutturdum. Şimdi buradan iğneyi aşağıya indirdim. Bu şekilde. Şimdi bu tarafa geleceğim. Bunun yönü burası ya. Bu tarafa geleceğim. Şimdi kumaşımı çevireyim tekrardan. Şöyle. <clears throat> Şimdi yatay iplerin bir ipinden geçirdim. Ötekisinden de geçirdim. iki üç tane geçirseniz yeterli. Ama dediğim gibi kumaşınız çok yumuşaksa, mesela bu kumaş ipi biraz sert olduğu için birbirini tutuyorlar. Ama siz e, kumaşınız çok yumuşaksa, güvenmiyorsanız buralara susma, incecik bir susma ya da incecik bir antika yapabilirsiniz. Şimdi bir tane daha geçireyim, sanırım yeterli olacak. Şöyle yaptım. Bunu buradan kestim. Tersten tutturdum. Tersi böyle. Bakın yüzünde hiçbir şekilde ipin izi yok. Görüyor musunuz? Hiçbir ip izi yok. Şimdi tekrardan çekeceğim. Onun yanından devam edeceğim. Tekrardan çekeceğim. Devam edeceğim. Burasını böyle yaptım. Peki burayı ne yapacağım? Bu modelin olduğu yeri ne yapacağım? Bunu alttan geçirdikten sonra direkt şu, yani bunu göstermeyeceğim tabii ki tekrardan. Bu nakışın aralarından ipinizi tutturabilirsiniz. Şimdi yapılmış tarafını da ben size göstereyim. Bu tarafını yaptım. Bakın şimdi bunun arkası bitmişi böyle gözükecek. Gözükmüyor bile yani. Şöyle yakınlaştırayım. Bitmişi böyle gözükecek. Kumaşın yüzünde ip olmayacak. Bunun burası da böyle. Bu iplikleri buradan içine tutturdum. Bunun içine tutturduğum için buralarda hiçbir sorun yok ama şurayı, buranın mantığını soran arkadaşlara anlatmak istedim. Şu köşeyi de anlatayım tekrardan. Bu köşeyi bu şekilde yapmayacağım. İplikleri çektikten sonra, ama ipliklerin mesafesini arkadaşlar biraz uzun tutun. Çünkü hemen küçük yaptığınız zaman içeriye kıvırma, kıvırırken biraz atmalar oluyor. Biraz zorlanıyorsun, zorlanıyor, zorlanabilirsiniz. Kıvırdığınız yerden ipi içine sokacaksınız. Sonra buradan zaten iğneyle tutturacaksınız. Köşelerde de bu şekilde olmuş olacak. Anlaşılmayan bir yer varsa bana yorumlar bölümünden ya da ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.